Resul.
Kusura bakmayın buradan. Ben geçemeyeceğim.
Şunu için.
Buradan geçemeyeceğim. Hayırlı olsun.
Tamam mı? Tamam.
Bizler Merter yönetimi olarak, Merter yönetimi, Merter Belde Belediye Başkanları, Merter Yönetim Kurulu, Merter Muhtarları ve diğer Merterli arkadaşlarımızla beraber böyle bir kalabalık grup halinde sizin arkanızda olduğumuzu, size destek vermek amacıyla buraya gelmiş bulunuyoruz. Siz bizim onursal başkanımızsınız. Yeni görevinizde öncelikle başarılar diliyoruz. Bu dönemde Sivas için, bölgemiz için en iyi çalışmalar yapacağınıza eminiz. Taleplerimizi ileteceğiz. Makul ve yapılabilir ölçülerde bu taleplerin çözüm noktasında sizden her zaman destek bekliyoruz. Allah sizi utandırmasın, yolunuz ve bahtınız açık olsun diyorum.
Tekrar görev aldık. İnşallah önümüzdeki üç yıl içerisinde görevimize tekrar devam ediyoruz. Tabii bu devam birlikte olacak. Hep beraber inşallah ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Hem Sivas'ın geneliyle ilgili hem köylerimizle ilgili inşallah bir çalışma ortaya koymaya çalışacağız. Bugüne kadar yapmaya çalıştıklarımızı çok daha fazlasıyla artırmamız lazım. Bu dönemde de inşallah ben bunların olacağı kanaatindeyim. Tabii ki bunları yapabilmek için asıl olan birlik, beraberlik. İnşallah sizler birliğinizi, beraberliğinizi koruduğunuz sürece, böyle güzel ortamlar oluşturduğunuz sürece bizler de burada sizlere her türlü desteği vereceğiz. Ayrımız gayrımız yok zaten. Bütün Sivas'a hizmet ederken tabii ki Merter'in köylerine de hizmet etmek, şehirdeki insanlarımızın ihtiyaçlarını gidermek, diğer bütün yöreler gibi bunları gidermek bizim boynumuzun borcu. İnşallah hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Yeşillikler Mustafa devam ediyor.
Gazetede dış ışıklar diye yazıyor.
Yok yok. Mustafa. Doğru, doğru, doğru.
Hüseyin ve burada duyurulur.
Yok, sarkma olur canım yani.